İngiltere tarihinin en güçlü hükümdarı olan Kraliçe ikinci Elizabeth'in birçok hizmetkarı olduğu biliniyor. Fakat bu adam diğerlerinden çok farklı. Kraliçenin kara kutusu olarak adlandırılan namı değer Uzun Paul'u inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hadi başlayalım. İkinci Elizabeth'in cenazesi Westminster Hall'a taşınırken tabutun önünde kararlı bir şekilde yürüyen son derece uzun boylu bir adam dikkatleri çekti. Bu kişi kraliçenin en karanlık anlarına tanık olan ve onun sırlarını koruyucusu olarak bilinen Paul Wybrow'dan başkası değildi. Paul cenaze törenine davet edilen üç erkek personelden biriydi. Fakat törendeki yeri ve duruşu kraliçenin hayatındaki benzersiz konumunun da altını çiziyordu. Essex'te büyüyen Paul bin dokuz yüz elli dokuz yılında doğdu. Liseyi bitirdikten sonra kraliyet görevlerine gönül verdi ve uşak olarak işe başladı. Ancak duruşu ve görev aşkı ile fark yaratan genç adam kısa sürede fark edildi ve modern İngiliz tarihinin en ilgi çekici koltuklarından birine sahip oldu. Wybrow, Buckingham Sarayı'nda kırk dört yıl çalıştı ve ikinci Elizabeth'in naaşı Westminster Hall'a taşınırken tabutu önünde yürüyen seçkin birkaç insan arasında yer aldı. Kraliçenin tabutunu taşıyan atlı arabanın önünde ellerini öne kenetlemiş bir şekilde yürüdü ve çevresine bile bakmadı. Böylelikle demirden iradenin vücut bulmuş hali olarak tanımlandı. on dokuz yaşından beri hizmet ettiği kraliyet ailesinde çok sayıda dost edinmesine rağmen hiç düşmanının olmadığı belirtilen Uzun Paul, kraliçeye o kadar yakındı ki kraliçe alkolü bıraktığında elindeki içkisini elma suyu ile değiştiren ve Prens Harry'den gelen aramaları kraliçeye ileten ondan başkası değildi. Çok sayıda madalya ve ödül kazanan Uzun Paul tüm hayatını adeta kraliçeye adadı. Sarayda çalışan insanların aksine kendine sağlam bir yer edindi. bir doksan beş metrelik boyu nedeniyle Uzun Paul olarak tanınıyordu. Uzun Paul kraliçe tarafından o kadar çok sevildi ki ikinci Elizabeth iki bin altıda Windsor Kalesi'nde daha fazla zaman geçirmeye karar verdiğinde ondan da taşınmasını istedi. İkinci Elizabeth Wybrow'a Windsor Great Park'ta Albert Lodge yakınında bir ev teklif etti ve ona istediği gibi dekore ettirebileceğini söyledi. Wybrow'un Uzun Paul'un yanı sıra kraliyet hanesinde aldığı bir başka takma ad daha vardı. Kraliçenin sırlarının koruyucusu. Sağduyulu ve alçak gönüllü olmasıyla tanınan Wybrow'un ikinci Elizabeth'in hakkında her türlü şeyi bildiği, ancak bunları hiçbir zaman paylaşmadığı aktarıldı. Öte yandan Uzun Paul bin dokuz yüz seksen ikide bir davetsiz misafirin kraliçenin yatak odasına girdiği kötü şöhretli olayda kilit rol oynadı. Alarm verildiğinde eve zorla giren kişiyi soğukkanlılıkla kahyanın kilerine sokan Ona bir bardak içki dolduran ve polis gelene kadar onu alıkoyan Wybrow oldu. Bu videoda Kraliçe ikinci Elizabeth'in kara kutusu olarak adlandırılan Uzun Paul'u inceledik. Her hafta düzenli olarak yayınlanan bilgi içerikli videoları kaçırmamak ve bize destek olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.